Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi biri olan, ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardım. Kirpiklerini eğerdim bakardım. Düşürdüm. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü? Cenazeye benzerdi. Hele seni kolların aldı mı? felaketim olurdu ağlardım